Sayın izleyicilerimiz ve sayın takipçilerimiz, e, bu haftada yine karşınızdayız. Burç yorumlar e, ve astroloji yorumlarımızla e, elimizden geldiğince sunmaya çalışacağız. Evet, bu hafta tamamıyla e, sizleri e, özellikle her zaman başladığım gibi koçlarla başlıyoruz. E, haftaya farklı bir şekilde başlayacak koçlar. E, ve e, dinamik ve enerji full tavan e, olacak. E, kendinizi çok fazla iyi hissedeceksiniz koç burçları. Tam olarak neden olduğundan emin olmasanız da e, belki mevsimin getirdiği bir enerjiyle alakalı tamamıyla kendinizi çok e, güzel, çok enerjik hissedeceksiniz ve bunu etrafınızdaki, çevrenizdeki insanlara e, çok iyi de e, belli edeceksiniz. E, lakin bazı konularda e, özellikle e, ikili ilişkilerde çatışmalar görünüyor Koç burçları için. Bunlardan kaçınmanız gerekiyor. E, çatışmadan ne kadar kaçınırsanız, ne kadar sessizliğe ve e, alttan alma olayı değil. Yani bazı ufak tefek problemlerden uzak durdukça kendimizi daha e, korunaklı hissedebiliriz veya yanlış büyük hatalar yapmamış oluruz. Sevgili koçlara o yüzden e, gerilimden uzak durmalarını söylüyorum bu hafta. Enerjileri çok yüksek olacak ama e, ara ara e, gelgitler e, devam edecektir. Özellikle ikili ilişkilerden ve duygusallıktan bahsediyorum. E, yani şunu düşünün, seyahattesiniz veya işte e, bir plan yaptınız. Bu plan aşamasında kendinizle alakalı e, sorulara e, düzgün şekilde cevap verebilirsiniz veya alınganlık yapmamış olabilirsiniz. E, çünkü alınganlık durumunuz bu hafta tamamen e, üst seviyede. Enerjiniz ne kadar yüksek olursa olsun bazen e, full enerji fazla egoya ve e, gereksiz özgüvene de neden olabiliyor. Tamam, özgüven çok güzel bir şey ama e, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafımızdaki insanları farkına varmadan kırabiliyoruz. Koç burçları o yüzden ne yapıyoruz bu hafta? Gayet relax, sakin, enerji tavan ama e, düzgün bir şekilde kendimizi ifade edebiliyoruz. Yani koç burçları o yüzden e, iş konusu ve e, özellikle projelerinizle alakalı bu hafta e, tamamen gündeme oturacaksınız. Enerjinizi bu süre içinde iş konusunda kullanabilirsiniz ve dostluklar, dostluklarınız konusunda e, bazı elemeler olacaktır koç burçlarının. Bu hafta dostluk konusu, iş konusu, enerjinizin yüksek konusu ve bunu Bu enerjinizi şu an bulunduğunuz ortamda, iş ortamında özellikle kullandığınız sürece kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ve çok da kazançlı çıkacaksınız. Yakın çevre ve e, bazı çok yakın arkadaş, dost bildiğiniz insanlarla al- alakalı bazı ufak tefek e, pürüzler çıkabilir. Burada eleme yapabilirsiniz. E, ama birazcık da dediğim gibi, e, başında da dediğim gibi zamana bırakıp birazcık daha alınganlık yapmazsak ve kendimizi çok iyi ifade edersek ufak tefek problemlerin üstesinden gelebiliriz. Koç burçlarını özellikle buradan söylüyorum. Yani enerjinizi çok iyi kullanırsanız bu konuda kazançlı siz çıkacaksınız. Evet. Koç burçları için e, genellikle e, böyle çok inatçı derler ama koç burçları aslında inatçı değillerdir. Çok fazla e, bu kimin damarına basarsanız basın aynı anda tepkiyi verebiliyorlar. E, çok da fazla aslında tepki veren burçlarımız ve kişilerimiz olabiliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz. Kendimizi çok iyi ifade ediyoruz. Yani empati her zaman çok önemli arkadaşlar. Boğa burcuna geçiyoruz. Boğa burcu bu hafta tamamen ilişkilerle alakalı ve özellikle ikili ilişkilerle alakalı ufak tefek pürüzleri tamamen yok edeceksiniz. Kafanızda kalan soru işaretlerini yok edeceksiniz. Ee, karşınızdaki insanı tanıyor olabilirsiniz. Lakin daha e, öğrenemediğiniz bazı yönler, kafanızdaki soru işaretler, bunlar tamamıyla sizin bu hafta çözeceğiniz olaylar, ikili ilişkiler gündeminizde oluyor boğa burçları. Ee, evli boğa burçları için söylüyorum. Ee, biraz kırgınlık olabilir, yanlış algılama olabilir. Demin de söylediğim gibi empati, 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 empati çok önemli arkadaşlar. Yani e, boğa burçlarını buradan uyarıyorum. Çok anlık e, gerilmeler olabilir. Bu ufak tefek şeyleri büyütmemek gerekiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz. Özellikle hafta ortası çarşamba gününe çok dikkat etmelerini söylüyorum boğa burçlarının. Çünkü burada çok iyi, önemli kararlar vereceksiniz. Ee, özellikle iş konusu ama aşk konusu ve evlilikle evli olan e, boğa burçları için de söylüyorum. Hanenizde olan önemli kararları hafta ortasında verip ve gelecekle alakalı önemli kararları e, çok ciddi bir şekilde ver, e, önemli bir karar vereceğiniz için kendinizi çok iyi bir şekilde hazır hissetmeniz gerekiyor. O yüzden ufak tefek şeyleri büyütmezseniz kararınızı daha net vermiş olacaksınız. O yüzden boğa burçlarını e, güçlendirmek gerekiyor. Enerjiniz bu hafta çok iyi olacak. Tamam, çok güzel ama ufak tefek gelgitlerin bu enerjinizin üstüne geçmesine izin vermeyin. Söz konusu olan sizin sağlığınız ve enerjiniz. Ee, boğa burçları istediği her şeyi gerçekleştirebilen bir burçtur. Yani yeter ki kafayı koysun veya bir yere odaklansın. Odaklanmayı gerçekleştirdikten sonra o kesinlikle o odaklanma veya o istediği şeyi elde eden bir burç olduğu için bu hafta tamamen enerjinizi odaklanmaya vermenizi tavsiye ediyorum. Bazı projelere başlarken de lütfen etrafınızdaki insanlardan bu konuda öneri alabilirsiniz. Özellikle değer verdiğiniz insanlardan bahsediyorum. Boğa burcuna buradan da tavsiyem kesinlikle etrafınızdaki insanların önerisini almanız güzel bir şey ama yine de kendi kararınızı kendiniz verirseniz ikilemde kalmamış olursunuz. Evet, İkizler Burcu'na geçiyoruz. İkizler Burcu tamamıyla bu hafta kamu devlet daireleriyle alakalı bazı işlerle e, müsait tamamen uğraşma olayına girecekler. Tamamen e, bazı konularda hak arama konusu, adli konular ve belge konularıyla alakalı gündemde olacaksınız. E, bir konuda kendinizin, e, İkizler Burcu'ndan bahsediyorum. Sahiplendiğiniz şey, İkizler Burcu'nun zaten özelliği bu. Kesinlikle hiçbir şekilde paylaşıma gelemiyorsunuz. Bu konuda yanlış yapabilirsiniz veya e, etrafınızdaki insanları yanlış anlayabilirsiniz. Bir e, ikili ilişkilerde paylaşım söz konusu ve maddi konuda da bazı paylaşımlar söz konusu. Bu e, konuları da zaten dediğim gibi devlet e, kapısında veya e, hukuki yollarla alakalı bazı süreçler sizi bekliyor bu hafta. Bir de alım satımla alakalı bir gündemi olacak e, İkizler Burcu'nun. Buna çok e, dikkat ederseniz ve araştırarak hareket ederseniz sizin için daha iyi olacaktır İkizler Burç, Burçları. Ve e, aşk konusu. Sizin için aşk e, bu hafta özellikle e, bazı çıkarlarınızın sonrasında gelecektir. E, bir problem yok ama e, yine de çok fazla boş vermişlik yapmazsak daha iyi olur. İkizler Burcu için söylüyorum. Çünkü haftaya gündeminiz tamamıyla kendinizle alakalı, vereceğiniz kararlar ve ilişkilerle alakalı boş vermişlik konusu. O yüzden birazcık ötelediğiniz konular, duygusal konuları birazcık daha gündeminize taşıp ve ufak tefek problemleri yok edersiniz. Daha huzurlu olacağınıza inanıyorum. Evet, Yengeç Burcu'na geçiyoruz. Ee, sevgili yengeçler, bu hafta tamamen gündeme hareketli ve hızlı başlayacaksınız. Ve bu e, aynı zamanda ilişkilerinizde kazanılan belirginlikler, kafanızdaki soru işaretlerin gitmesi, çok güzel e, haberler almanız. Yani bu hafta yengeç burçları gayet olumlu bir şekilde enerjinizi yükselteceksiniz, sevineceksiniz. Olumlu bir haftaya giriyoruz ve bu enerjiyi tamamen sizin kullanmanız gerekiyor yengeç burçları. E, bu hafta huzur sizden yana. Bu hafta özellikle e, kararlar için, özellikle gelecekle ilgili e, ufak tefek kararlar için e, ilk adımı bu hafta ortasında atabilirsiniz. Haziran sizin için çok önemli yengeç burçları. Özellikle ilişkilerinizde ortaklıklarınız, dediğim gibi ikili ilişkiler ve ortaklıklar için e, önemli karar vereceksiniz yengeç burçları.
E, bu konuda birazcık daha sakin olursanız daha net göreceksiniz. E, bu sizin daha iyi kazanıp daha iyi karar vermenizle alakalı maddi konuda yükselişiniz gözüküyor. Bu hafta tamamıyla bu kararları verdikten sonra içiniz huzur kaplayacak. Dediğim gibi gayet enerji, her şeyin olumlu yönde size doğru etki etmesi sizi daha çok cesaretlendirecek ve e, cesaret edemeyiniz, edemediğiniz bazı iş konularında kendinizi daha çok atılgan hissedip ve e, projeyi gerçekleştirmek için ilk adımları atabilirsiniz bu hafta. Aşk konusu zaten sizin için e, tamamıyla e, olumsuz bir konu yok. Gayet iyi gidiyor ama dediğim gibi karar verirken e, çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, Aslan burçları tamamıyla bu haftaya başladığınız e, günden itibaren, yani çalışmaya başladığımız günden itibaren sizi tamamıyla kırgın görüyoruz ama bu hafta birazcık daha enerjiniz yükselecek. E, birazcık daha aceleci olacaksınız ama aceleci tavrınızı biraz geride bırakırsanız çok iyi olur Aslan burçları. E, belirsizlikler olabilir hayatınızda. Özellikle bu hafta çok merak ettiğiniz bazı konular, kişilerle alakalı, özellikle işle alakalı ve iş ilişkileriyle alakalı bazı konular ve kişiler gündeminize oturacaktır. Zira bu noktaya kadar gelmek sizin için çok e, sorun olmuş gözüküyor. Ama e, iş konusunda herkesin işinde bazı problemler çıkabilir. Bir işi veya problemi çok fazla gözünüzde yükseltirseniz başarısız olursunuz. O yüzden tamamen sakin ve enerjik, yani pozitif bir şekilde görürseniz ve bakış açınızı değiştirirseniz e, bu konuda siz kazanacaksınız aslanlar. O yüzden ne yapıyoruz? Her zaman pozitif bakıyoruz olaya ki e, iş konusunda çok önemli bir e, teklif gelebilir. İş konusunda bir ortaklık söz konusu olabilir bazı e, aslan burçları için. Kendiniz koruma altına almak istediğiniz etrafınızdaki bazı insanlarla alakalı ve kişilerle alakalı daha çok e, yakın ve e, samimi gözükeceksiniz. Bu hafta vereceğiniz kararlar ikili ilişkiler ve işlerle alakalı gündeminizde oturuyor. Olumsuz bir şey gözükmüyor. Sadece sizin e, çok ciddi bir şekilde enerjinizi ve pozitif enerjinizi etrafınızdaki insanlarla çok iyi bir şekilde paylaşmanız gözüküyor. Başak Burcu bu hafta tamamıyla dediğim gibi e, kariyer konusunda ve para konusunda e, kesinlikle Başak ve e, Akrebin üzerine hiçbir burç tanımıyorum. Sevgili Başaklar, bu hafta iş hayatınızda bazı değişimler e, söz konusu olabilir. Bu konuda etrafınızdaki insanlarla ve çalıştığınız insanlarla yol, yol ayrımına girebilir veya bazı kararlar alabilirsiniz. Bu konuda e, kendinizi çok fazla suçlamayın çünkü e, çok fazla şans verdiğiniz ve e, maddi ve özellikle manevi konuda, iş konusunda kendinizin çok disiplinli olduğunu bildiğimiz için Başak Burçları hak edenin hakkını verir diye söylüyoruz. Bu hafta tamamıyla Birçok planın içinde olacaksınız. Yoğun bir tempo sizi bekliyor. E, aynı zamanda aşk konusunda e, anlık sevineceğiniz e, duygular yaşayabilirsiniz. Bu duygular ayağınızı yerden kesilmesine sebep olabilir ama lütfen dikkat edelim. Dediğim gibi empati her zaman e, ufak tefek problemlerin üstesinden gelir. O yüzden Başak Burçları hem başarı konusunda hem finansal konu, konularda hem de e, vereceğiniz an, e, kararlar konusunda bu hafta sizi bayağı bir yoğun bir tempo sizi bekliyor. Başak Burçlarına buradan başarılar diliyorum. Terazi burçları bu hafta tamamen denge konusunda e, şaşırabilirler. Anlık söz verme olaylarında unuttukları konuları tekrardan gündeme taşıyıp biraz, birazcık kendileriyle alakalı e, geçmişle yüzleşme ve yakın zamandaki yaşadığı olaylarla bazı konularda yüzleşme sizin için gündeme oturacaktır. Terazi burçları o yüzden fikirlerine önem verdiğiniz insanlardan fikir alabilir, öneri alabilirsiniz. Bu sizin için çok iyi olacaktır. Bilseniz dahi o yönde gitmek için bu hafta cesaretiniz biraz kırık olabilir. Part, e, partner olayı, ikili ilişkiler tamamıyla sizin için bu hafta ufak tefek problemlerin e, gündeme oturacağı bir hafta. O yüzden sizin hiçbir şekilde e, güçsüz olmamanız gerekiyor. Enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Çünkü bu ufak tefek problemleri çözmek için e, çok ciddi bir şekilde enerjinizi yükseltip dengenizi kurmanız gerekiyor. Çünkü terazi burcu denge burcu olduğu için bu hafta denge e, bozukluğu biraz sizde olacaktır. Gelgitler yaşama olayınız olabilir. Çalışma ortamında ise geçmişten kalan bazı problemleri çözmek için yüzleşme yaşayabilirsiniz. Çünkü bazen insanlar e, çok ağır yükler alabiliyor. Etrafındaki insanlara da yardım edebiliyor. Bazen de çalıştığı e, işi veya başardığı işi başkaları sahiplenebiliyor. Bu bütün e, alanlarda ve bütün e, iş ortamlarında olabilir. Siz sadece kendinizi ifade etmeyi bildikten sonra hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Fikir ayrılığı yaşasanız dahi herkes birbirine saygı duymak zorunda. E, empati yapıldığı sürece hiç kimseyle kimse problem yaşamaz. O yüzden e, ne yapıyoruz? Terazi burcuna bu hafta e, empati yapmasını öneriyoruz. Akrep burcuna geçiyoruz. Akrep burçları tamamen haftaya başladığımız bu günlerde tamamıyla haftanın başında çok mükemmel haberlerle moraliniz tavan yapacaktır akrep burçları. Özellikle cesaret, özgüven, ikili ilişkilerdeki cesaret edemediğiniz bazı konularda özgüveniniz tavan yapabilir. Bu aşamada bu enerjinizi çok iyi kullanırsanız kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ve istediğinizi elde edeceksiniz. İş konusu, aşk konusu, istediğiniz her şeyi elde etmek için iki paralelde tamamıyla çok olumlu etkiler üzerinizde olacaktır akrep burçları. Bu hafta bu enerjiyi çok iyi kullandığınız sürece kendinizi çok iyi hissedeceğinize eminim.
E, bazı konular ve geçmişle alakalı ailevi bazı konular e, sizi tamamıyla kır, e, kırabilir, üzebilir. Ama bu problemleri çözmek için e, konuşmayı ve iletişim kurmayı tercih ederseniz sizin için e, daha olumlu olacaktır. Aşk ilişkilerinde kararsızlık bir e, döneme girebilirsiniz. E, ne olursa olsun e, bütün burçlar aynı şeyleri yaşıyor ol, e, olması mümkün değil zaten arkadaşlar. O yüzden e, bekar burç olanı var. Yani bekar akrep olanı var, evli e, akrep olanı var, yalnız olan akrep burçlarımız var. O yüzden e, bu genellemeyi hepsi e, hep birlikte konuştuğumuz için duygusal konularda dediğim gibi kararsız kalacaksınız. O yüzden özel konularda kendinizi çok iyi bir şekilde e, enerjinizi, özgüveninizi yükselttiğiniz sürece hiçbir şekilde problem yaşamayacaksınız. Ama e, bu hafta sizin için sevgi, aşk ve ikili ilişkilerde çok güzel, e, olumlu etkiler sizi bekliyor. Yay burcuna geçiyoruz. E, yay burçları bu hafta yepyeni bir e, döneme giriyorsunuz. Bu dönem sizin tamamıyla aşk konusu e, ve ailevi konular arasında e, tamamıyla sıkışıp kalacağınız bir döneme denk geliyor. İki tarafı da idare etmek ve köprü kurmak sizin için e, öncülük olabilir. E, bayan ve erkek hiç fark etmez. E, sevgili yaylar, buradan uyarıyorum. Ne olursa olsun iki tarafın da bir araya getirmesi ve olumlu yönlerini birleştirmek size kalıyor. Aşk konusu bu hafta sizin gündeminiz. Haftaya başlarken bile kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ama ikili ilişkiler ve aşk konusu gündeminize oturduğu için ufak tefek problemleri çözeceğinizi ve bu işin altından kalkacağınıza inanıyorum. İş konusu gayet rutin bir şekilde devam edecektir. Sosyal hayat konusu ve tatil konusunda aceleci davranmayın. Çünkü farklı yerler seçme olasılığınız çok olabilir. Ee, dediğim gibi daha sakin ve ılımlı davranarak ufak tefek problemleri ve hayatınızdaki olumsuzlukları yok edebilirsiniz. Ee, burada her zaman enerjiyi üst tarafa taşımak kişinin kendi özgüveniyle alakalı bir konu. Evet. Oğlak Burcu'na geçiyoruz. Oğlak Burçları bu hafta tamamen haftaya e, bol şansla, e, güzel enerjilerle başlayacak. E, bu enerjinin etkisi sizin işinizde çok güzel başarılar elde edeceğiniz, e, sosyal hayatınızda ve arkadaşlıklar e, kurmanız, yeni arkadaşlıklar kuracağınız bir döneme girdiğiniz gözüküyor. O yüzden e, bu hafta şanslı bir burçsunuz Oğlak Burçları ve kendinizi çok iyi hissedeceğiniz için enerjiniz de yüksek olacaktır. E, bu hafta öncelikli konularınız arasında e, Güzel şans, aile ve kariyer konusu gündemde olacak. Yaşamınıza büyük değişiklikler için karar verebilirsiniz. O yüzden her şeyden önce yaşamınızda değiştireceğiniz ve e, yeni kararlar vereceğiniz konularda çok iyi düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ani kararlar sizin e, yanlış karar vermenizi sağlıyor. O yüzden sakin ve sabırlı enerji. Yani e, pozitif bir beyinle negatif bir beyin arasında çok ciddi farklar var. E, pozitif bir insan her şekilde çok güzel kararlar verip kararlarından hiçbir zaman pişman olmuyor arkadaşlar. O yüzden size de tavsiyem pozitif bir e, kafayla çok iyi e, kararlar vereceğinize inanıyorum. Değişim sizi daha güzelleştirecek. İş konusunda beklediğiniz haberler alacaksınız ve kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz bu hafta. Dediğim gibi bu hafta gayet şanslı e, oğlaklar ve e, bu güzel haftayı ve şansınızı çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Kova burcuna geçiyoruz. Sevgili Kova burçları bu hafta tamamen e, özlemini çektiğiniz konular, kişiler, tamamıyla kendinizle alakalı e, özlemini çektiğiniz her şeyle alakalı bir görüşme, buluşma ve özlemini gidermek için hareket haline girdiğinizi görüyoruz. Uzak bir yol ve e, planlar çizilecek. Ama dediğim gibi çok hızlı hareket etmemek gerekiyor bu konularda. Ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz arkadaşlar. O yüzden e, enerjimiz yüksek olduğu sürece her şeyi çok iyi karar verme olayımız çok yüksek. Çalışma ortamında bazı ufak tefek problemler olabilir. Dediğim gibi herkesin hayatında olabiliyor ve herkesin iş yaşantı, yaşantısında olabiliyor. Bunu e, empati yaparak, sakin kalarak, e, ne kadar sakin kalabiliriz onu da bilmiyorum ama e, sakin kalarak bunu çözebiliriz. O yüzden e, haftaya tamamıyla çok enerjik bir şekilde başladığınızı görüyorum. Bu etki sizin e, aile ve iş konusu, özellikle dediğim gibi özlemle alakalı bazı e, göremediğiniz veya görüşemediğiniz insanlarla bir araya gelmeniz çok güzel bir hafta geçirmenizi sağlayacak ve e, siz kendinizi çok huzurlu ve iyi hissedeceksiniz. Kova burçları ayrıca e, aynı zamanda yatırım konularında ve e, alım satım konularında e, bu hafta ilk adımı atabilir. Cesaretinizi toplamanız gerekiyor. Her işte bir risk olayı vardır. Riskten biraz kaçındığınızı görüyorum. O yüzden e, kova burçlarını buradan tamamıyla e, bu riski göze almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel kazanımlar elde edebilirsiniz. Önünüze çıkan her şey sizin için bir deneme tahtası olmaması gerekiyor. Ama riski de göze almanız gerekiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Her zaman pozitif, pozitif, pozitif. Evet, Balık burcuna geçiyoruz. Balık burçları bu hafta tamamen haftaya E, dediğim gibi bol şansla başlayacak ama bu yıl zaten balık yılı. Balık burçları bu yılı ne kadar e, tüm dünya kötü geçirse de e, artık küçük bir zaman dahi görseler de bu hafta çok güzel bir e, zamana zaman dilimine giriliyor ve çok e, güzel bir bol şans gözüküyor. Balık burçları ev yaşantısıyla alakalı ve e, yapacaklarıyla alakalı bir tadilat konularıyla alakalı gündemde olabilir. E, geriye attığınız ve erte, e, ötelediğiniz bazı konuları şu aralar yapabilirsiniz. Ne olursa olsun yenilik sizin için çok önemli. Çünkü yaşadığınız noktayı çok fazla sahiplendiğiniz ve buradan huzur aldığınız için yeni değişim konumu, dediğim gibi tadilat olabilir, hane olabilir. Evin içinde çok ciddi değişiklikler sizi mutlu edecektir. Bu konuda çalışmaya başladığınızı görüyorum. Ve ne olursa olsun balık burçları ortamlarına yeni kişiler, yeni insanlarla tanışma ve aile ve ortamında tamamen dediğim gibi ikili ilişkiler ve yeni kişilerden sonra aile ortamında düzenleyeceği ve ufak tefek problemlerini ortadan kaldıracağını görüyoruz. Ufak de- tefek değişiklikler evde çok iyi olacaktır ve çevrenizdeki insanlarla bağlantı içine girmeniz sizi daha çok rahatlatacaktır. Yani kendinizi tamamıyla kafesi kapattığınız ve etrafınıza duvar ördüğünüz zaman mutsuzluğa doğru ilerliyorsunuz. Ama etrafınızdaki insanlarla iletişiminiz çok iyi olduğu zaman mükemmel bir parlayışla enerji fışkırıyor etrafınızdan. Kendinize bu iyiliği yapın. Enerjinizi yüksek tutun ve etrafınızdaki insanlara daha çok iyi iletişime geçin. Çünkü bütün kapıları açmak önümüzdeki bütün her şeye e, yani e, hayat konusunda bütün yolları açıyor arkadaşlar. İletişim çok önemli. Çalışma ortamında ise bazı balıklar tamamıyla sorumluluk alabilirler. Takdir ve övgü alabilirler. Bu hafta sizin için güzel bir konum bu hafta balıklar. O yüzden ne yapıyoruz? Enerjiyi ve şansı sonuna kadar kullanıyoruz ve enerjimiz tavan yapıyor. Bu haftalık da bu kadar. Ee, burçlarla sizin etrafınızdaki bütün olan enerji ve etkilerle yanınızda olmaya çalıştık. Haftaya görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.